Rifat Serdaroğlu, Boğazların Türkiye'nin güvenliği. Bir taraftan tarihimizin en büyük yolsuzlukları, Peker'in açıklamaları, yargının suskunluğu, bir taraftan iktidarın yüzsüzlüğü ve Türk milletinin film seyreder gibi olayları seyretmesi, bizim esas işimiz olan imarı, inşayı, ülkeyi büyütecek projelerimizi açıklamamızı engelledi. Bugün başlayalım ve ayağı yere basan, kaynağı hazır ilk projemizi sizlere sunalım istedik. Yarına yetiştirebilirsek Akkız'ın Artagan'ını da anlatırız. Erdoğan, Kanal İstanbul denen ihanet projesini ısrarla savunmasının gerekçesi olarak Boğazların güvenliğini gösteriyor. Allah korusun Boğaz'da olacak bir kaza İstanbul'u tehlikeye atar. Bakın daha geçen hafta bir gemi balıkçı kayığına çarptı ve bir balıkçı kardeşimiz öldü dedi. Hep söylerim, bademlerde proje kafası yoktur. Bunların en büyük proje hayali TOKİ müteahhitliği kadardır. Bir santimetre ileri değildir. Tezgah şöyle işler. Kupon diye nitelenecek hazine arazisi TOKİ'ye, oradan da yandaş müteahhite devredilir. Bu arazide imar değişikliği yapılır ve çok katlı inşaat izni verilir. İnşaatlar dikilir, yaratılan büyük rant paylaşılır. Tabii ki aslan payı reisin emanetçilerinin olur. Yani bu işin kökü de hırsızlığa dayanır. Çalınan gerçekte halkın hakkı olan kaynaklardır. Bu yüzden bademler çiçek olarak lavantayı, iş olarak da avantayı severler. İstanbul ve Çanakkale boğazlarıyla Marmara Denizi'nden oluşan toplam uzunluk yüz altmış dört deniz mildir. Bu uzunlukta bir geçişte en tehlikeli yük L N G, L P G ve kimyasal madde taşıyan tankerlerdir. İstanbul Boğazı'nda patlayacak bir L N G, L P G taşıyan tankerin yirmi beş kilometre çapında bir bölgeye gerek insan, gerek tarihi doku, gerek çevre açısından ciddi zararlar vereceği bilinmektedir. Montreux Antlaşması'na göre bu tankerlerin İstanbul Boğazı'ndan geçmeleri engellenemez. iki yüz metre ve üstü tehlikeli madde taşıyan gemilerin geçişleri sırasında Boğaz tek taraflı olarak trafiğe kapatılmaktadır. Bu nedenle tankerlerin bekleme süreleri iki ila on üç gün arasında değişmektedir. Büyük tankerlerin günlük kiralama kaybı ortalama yüz yirmi bin dolara ulaşmaktadır. Gelelim Doğru Parti bu konuda ne öneriyor? Karadeniz'i Ege Denizi'ne bağlayacak dolum boşaltım tesisi kurmak ve boru hattıyla bağlamak. Bir tanesi Saros Körfezi'ne, diğeri Karadeniz'e dolum boşaltım tesisleri kurulmalıdır. Karadeniz'den gelen L N G L P G taşıyan tankerler boğaza girmeden yükünü derhal boşaltacak, boş olarak boğazları geçecek ve çıkışta Saros Körfezi'nde malını alıp yoluna devam edecektir.
Ege Denizi'nden gelenler için de aynı durum uygulanacaktır. Böylelikle boğazlarımızdan geçiş, insan, tarihi doku, çevre açısından güvenceye kavuşacaktır. Tamamen bir rant projesi olan Kanal İstanbul'a gerek kalmayacaktır. Bu iki dolum boşaltım tesisi ve boru hattının maliyeti yaklaşık yüz milyon dolardır. Kanal İstanbul için harcanacak proje bedeli şimdilik yirmi beş milyar dolar olarak hesaplanıyor. Tam iki yüz elli kat fazla döviz ödeyeceğiz. Doğru Parti'nin ham projelerini bile hazırladığı akıllı, işlevsel, ucuz bir proje varken Kanal İstanbul için Türk milletini yirmi beş milyar dolar borca sokmak tek kelimeyle ihanettir. Ey badem! Çanakkale Köprüsü ve bağlı yolların uzunluğu üç yüz yirmi dört kilometredir. Bu köprü yapımı sırasında on altı bin dönüm tarım, orman, mera arazisi yok olacaktır. Çanakkale Köprüsü için verilen geçiş garantisi günlük kırk beş bin araçtır. Uzmanların raporuna göre köprünün açılacağı iki bin yirmi üç yılında günlük araç geçişi dokuz bin üç yüz yirmi yedi olacaktır. iki bin kırk yedi yılında ise ancak yirmi bin dokuz yüz doksan altıya ulaşacaktır. Yani iki bin kırk yedi yılında dahi garanti sayısının yarısına ulaşılamayacaktır. Köprü için araç başı geçiş ücreti on beş avro, otoyol için on altı avro olarak belirlenmiştir. Türk milletinin garanti süresince ödeyeceği para on iki nokta yedi milyar avro olacaktır. Bu projede aynen Kanal İstanbul gibi bir ihanet projesidir. Bu ihanet projelerinin bedeli Doğru Parti tarafından Erdoğan ve Binali'den söke söke, sıka sıka geri alınacaktır. Ha bu kadar paraları var mı derseniz Hollanda hükümetine sorun derim. Rifat Serdaroğlu.